İmam Buhari rahmetullahi aleyh naklediyor. Rivayetimizin sahabi ravisi Hazreti Cabir, Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhu diyor ki enne nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yecme'u beyner raculeyni min katla Uhudin. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz Uhud şehitlerini defnederken tek bir kabrin içine iki kişiyi bir yere gömdü, gömdürdü tabi. Thümme yekulu, sonra şöyle buyurdu. Eyyuhuma ekseru ahden lil Kur'an. İkişer ikişer defnederken sorardı Efendimiz, bunların hangisi Kur'an bilgisinde, ezberinde daha ileridir? O iki şehitten hangisi? Feize uşira lehu ila ahadihima, şu daha ileridir ya Resulallah denirse, kaddemehu fil lahdi, kabrin içindeki lahde önce onu koyardı. Kıbleye, onun yönü, yüzü kıbleye gelirdi. Sonra diğerini defnederdi diyor rivayetimiz. Uhud Savaşı'nda sahabe-i kiramdan 70 tane şehit vardı. Çok sayıda da yaralı vardı. Ashab-ı kiram aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geldiler, dediler ki ey Allah'ın Resulü, şehitlerimiz çok, yaralılarımız var, yorgunuz, hava sıcak, tek tek her bir şehit için bir kabir kazacak olursak sıkıntı olacak. O zaman Efendimiz birkaçını bir kabre koyabilirsiniz buyurdu. Sonra da o kabre konuluş sırasını rivayetin başka bir varyantında hangisini önce koyalım ya Resulallah dediler. Efendimiz de en fazla ezberinde Kur'an ayeti bulunan, sure bulunan efendim hangisi ise onu önce lahde koyun, ondan sonra diğerlerini koyun. Tabi birden fazla cenazenin bir kabre konması mümkün müdür? Mümkündür, caizdir. Eğer sıkıntılı bir durum varsa, cenazeyi bekletmek sıkıntı olacaksa ya da işte burada olduğu gibi hem yorgunluk var, hem yaralılarla ilgilenmeleri lazım, hem hava sıcak bekletemiyorlar. Dolayısıyla defin işini bir an evvel halletmeleri lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada riayet edilecek durumları da sahabe-i kirama öğretmiş oluyor. Ebu Davud'daki bir rivayete göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kabre konan birden fazla şehit cenazesini tek bir elbiseye sarın buyurmuş. Orada elbise tabiri geçiyor, libas tabiri geçiyor. Şarihler bunun üzerine konuşmuşlar. Yani bunların ikisini veya üçünü aynı kefene mi sardılar acaba diye. Ama biliyoruz ki şehitler yıkanmaz, kanlarıyla beraber, elbiseleriyle beraber defnedilirler. Dolayısıyla muhtemelen elbiseleriyle beraber ikisinin üçünün üzerine bir örtü örtmek suretiyle defnedildiler. Peki kabirdeki bu birden fazla cenazenin bir kabre konması nasıl olur?
Fukahamız diyor ki işte en fazla Kur'an bilgisi olan lahde yönü kıbleye gelecek şekilde konur. Araya bir topraktan bir set çekilir. İkincisi onun arkasına konur. Aralarında birbirlerine temas etmeyecek şekilde topraktan veya tahtadan, ahşaptan bir engel bulunur. Engellerin arasına defnedilir 2 veya 3 cenaze. Evet, tabi bir kabristanda sıkıntı olur, yer darlığı olur vesaire olur. Birden fazla cenaze defnedilebilir mi? Evet. Hatta fukahamız diyor ki bir cenaze çok uzun yıllar önce defnedilmişse ve artık orada çürümüşse o kabre bir başkası da konabilir. Aynı kabrin içerisine yeni vefat etmiş birisi de defnedilebilir diyorlar. Bu rivayetin bu babda zikredilmesinin sebebi definde bile hangisinin Kur'an bilgisi fazlaysa, ezberindeki sure ayet fazlaysa ona öncelik tanınması. Bu sebeple İmam Nevevi merhum bu rivayeti bu babda zikretmiş.